Efsanelerdeyiz, buradayız, buradayız. Biz Amazon kadınlar, küllerinden doğan yıldızlar, dünyayı titreten akıllar. Efsanelerdeyiz, buradayız, buradayız.
Bazen aklımızda şuna benzer sözler yankılanır. Hadi kızım git içindeki Amazon'u bul. Ama dikkat edin, aklımızda yankılanan bu tür sesler yine aynı yerden geliyor. Ataerkil bir sesten. Nasıl ama? Ezen ve telkin eden şu eril sistemin şifa dağıtıcılığına bakar mısınız? Amazonların eril tarihine baktığımızda sahiden de Amazonlar olarak bilinen gerçek kadın savaşçılar vardı. Ancak bunlar nasıldı ve kimlerdi diye baktığımızda onların birçok yerde karşımıza çıktığını görürüz. Mesela efsanevi Truva'da savaştılar. Sokrates'e göre Amazonların heybetli orduları Büyük Yunanistan ve Atina'ya akın etmiş olduklarını kesin bir tarihsel gerçek olarak kabul ederlerdi. Jason ve Argonotlar Amazonların ölümcül oklarından zar zor kaçmışlardı. Herkül, Theseus, Anikelis ve Bellerophontes gibi savaşçılarla savaşmışlardı. Ve bu Amazon savaş sahneleri Atinalı Akropol'deki Parthenon tapınağını süslediği gibi Amazonların tablo ve heykelleri tapınak ve halka açık alanları da donatmıştı. Antik Mısır, İran, Orta Doğu, Orta Asya, Hindistan ve Çin'den de Amazonlar gibi savaşçı kadınları konu alan hikayelerle karşılaştığımızı görüyoruz. Amazonlar hem efsanelerde hem de Herodot, Plutarchos, Apollodoros, Plato, Strabo gibi yazarların oluşturduğu tarihi belgelerde bahsedildiler. Evet, Amazonlar Antik Yunan'ın toplumsal bilinç dışından doğdular ve doğdukları yer olan toplumsal bilinç dışında hala yaşamaya devam ediyorlar. Amazonlarla ilgili efsanelere baktığımızda bu efsaneler önceleri kuşaktan kuşağa yazıyla değil dille anlatılırdı. Her ne kadar bu masallara birçok şeyler eklenmişse de bunların özünde bir gerçek elbette var. Aslında burada da devreye yine anlatıların insanlar üzerindeki muazzam etkisi giriyor. Çünkü uygarlık süreciyle birlikte yeni kurulan eril toplumsal bir yapı var ve bu yapının bilinç dışından ortaya çıkan mitolojik bir sonucu olan savaşçı kadın topluluğu Amazonlar var. Tabii onlara duyulan ilginin asıl sebebi binlerce yıl önce kurulan uygarlığın hala yaşıyor olması. Dolayısıyla Amazonlarla savaş, ataerkil toplumsal düzenin bir nevi motivasyonu sayılıyor. Ve böylelikle ihtiyaç duyulan enerji mitolojinin bu hayal ürünü kadınlarından alınıyor. Dün olduğu gibi bugün de Amazonlar varlığını hala ataerkil zihnin dehlizlerinde sürdürmeye devam ediyor. Bu kadın savaşçılar hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak adına mitolojiye de büyük katkıları olan Herodot gibi antik yazarların zikrettiği Amazonların savaş tanrısı Ares ile bir ırmak perisi olan Hermonia ya da tanrıça Afrodit'ten türemiş mitolojik kadınlar toplumuna verilen isimler olduğunu görüyoruz. Bir nevi onların çocukları. Dolayısıyla bu onlardaki savaşçı yapıyı açıklıyor. Amazonlar kahramanlık devirlerinde yaşamış, savaşçılar olarak kabul edilirdi. Sağlam ve dayanıklı bu kadınlar Valkür'ün benzerleriydiler ve erkeklerden uzak yaşıyorlardı.
Valkürler kim diye baktığımızda İskandinav mitolojisinde Tanrı Odin'in yardımcıları olan miğfer ve mızrakla silahlanmış genç ve güzel bakirelerdir. Gökten kanatlarıyla savaş alanına inip Enherya denilen savaştaki cesur kahramanları Valhalla'ya götürürlerdi. Ve ortaya çıkan birçok sanat eserinde Amazonlar çoğunlukla hoplit zırhı giyerek tasvir edilirler ve sıklıkla ata binerlerdi. En yaygın silahları ok, yay, çifte balta yani iki yanı keser kısa savaş baltaları ve mızraktı. Ve ayrıca ayça şeklinde kalkan taşıdıkları da anlatılar arasında yer alıyor. Sadece yetenekli savaşçılar değil, aynı zamanda da pusu kurmak ve süvari hücumunda da özellikle uzman olarak görülüyorlardı. Yani at sırtında süvariliği de ilk onlar yapmıştı. Bu da onlara İskitlerden geçen bir özellik gibi duruyor. Amazonların en dikkat çeken durumlarından biri de daha iyi ok atabilmek için sağ göğüslerini yani memelerinden birini kestikleri şeklindeki efsanelerin etrafta bolca olması. Bu efsanelerin nasıl ortaya çıktığına baktığımızda karşımıza Amazon sözcüğü çıkıyor. Amazon sözcüğünün Anadolu'da çok eskiden kullanılmış bir dile ait olduğu görülmekte. Fakat Amazon isminde hakim etimolojik yorum ise kökenin Yunanca'daki mazos yani meme ve sis sız kelimeleri olduğudur. Milattan önce 5. yüzyılın sonlarına tarihlenen tıbbi bir teze göre ortadan kaldırılan sağ memenin yokluğunun nedeni oklarının yaylarını daha iyi çekebilmeleri için ve tüm gücün sağ omuza ve kola gitmesini sağlamak amacıyla çocuklukta dağlama yapılmasından kaynaklıydı. Hatta bundan dolayı kendilerine memesiz demek olan Amazon adı verildiğini ileri sürerler. Ancak bu yorumun doğruluğu pek de net değil. Çünkü gerek kabartma taşlarda gerek resim olarak Amazonları temsil eden binlerce sanat eserinin hiçbirinde Amazonlar tek memeli olarak gösterilmemişti. Bazen sağ memeleri örtülü olarak görülüyordu ancak örtünün altında memenin gayet yerinde olduğu görülmektedir. Dahası Amazon teriminin tek göğüslü veya emzirilmemiş gibi anlamları olsa da birçok insan tarafından göğsü olmayan olarak anlamlandırılmış. Bu da karışıklığa neden olanlardan biridir. Tabi bu ismin bir diğer alternatif kökeni ise Farsçadır ve basitçe savaşçı anlamına gelir. Başka bilginlere göre ise Amazon'un A'sı şiddet ve kuvvet anlamına gelir. Mazon da meme demektir. Bundan ötürü bu sözcük memesiz değil fakat erkekçe savaştıkları için geniş ve güçlü, kuvvetli ama göğüslü ve memeli demektir. Diğer bir araştırmaya göre ise A harfi Türkçedeki maz eki gibi olumsuzluk takısıdır. Mazo da dokunmak demektir. Yani kendilerine erkek tarafından dokunulmaz olan kadın anlamında demektir. Bu şu anlama gelmiyor. Yoksa Amazonlar bakire miydi? Elbette bu kimseyi ilgilendirmemekle birlikte netleştirmekte fayda var. Amazonlar bakire değildi. Tam tersine birçok günümüz erkekleri gibi ve diledikleri gibi zevkleri için erkeklerle beraber olurlardı. Tabi yine bu anlatılardan ve mitlerden görülüyor ki her yerden erillik dökülüyor. Bir de bu ismin başka bir yorumuna göre ise Maza'nın eski Kafkas dilinde ay demek olduğunu ileri sürenler var. Yani Amazonlar hem bir ay tanrıçasına yani sonradan en parlak yıldız anlamına gelen İştar, Astrete Ve Stare, Stare'den de Astarte'ye dönüşmüş oluyor. Hem de ana tanrıça Kibele ve ondan gelişen Anadolu'nun 18 memeli Artemis'ine taptıkları için kendilerine bu ad verildiğini ileri sürerler. Amazonlar Karadeniz'in ay tanrıçasına tapıyorlardı. Hatta Homeros İlyada'da ay tanrıçasını Troyalılar sıçrayan Mayran ya da kıvrak Mayran adları ile kutsarlardı der. Yine Truva Ovası'nda bir tepeye onun adı verilmişti. Sümerler'deki yüce bereketli ana, bir başka deyişle ana tanrıça anlamına gelen Marianna onun yine diğer bir adıydı. Kraliçeleri Hipotalya idi ve Homer bize onların erkeklerle eşit olduğunu söylese de 3 Yunan kahramanına karşı ayrı ayrı savaşlarda kaybetmeleriyle ünlüdürler. Düşünsenize, Amazonların savaşı kaybetmeleriyle bu kahramanlar yüceltiliyor. Bir dengesizlik ve değersizleştirme var. Bu kahramanlar kimlerdir diye baktığımızda bunların Herkül, Theseus, Bellerophontes olarak görüyoruz. Bu savaşlardan sahneleri yine Yunan sanatında özellikle çanak çömleklerde ve Atina Partenon'unda dahil olmak üzere Yunan dünyasının en önemli binalarından bazılarını süsleyen anıtsal heykellerde görebiliyoruz. Ama ilginç bir şekilde Avrasya'daki mezarların arkeolojik araştırmaları Bozkır göçebe kabilelerinden birçok kadının, özellikle Karadeniz çevresindekilerin gerçekten de savaşçı olduklarını kesin olarak ortaya koyuyor. Bütün bu araştırmalardan Amazon sözcüğünün kökenleri ve adlarının nereden türemiş olduğu konusunda kesin bilgi olmadığını gösteriyor. Tüm bunlarla birlikte ilginç bir şekilde görülüyor ki Amazonlar antik Yunan sanatında eksik bir göğüs ile tasvir edilmemişlerdi. Tarihçi ADRIENNE Mayor bu nedenle belki de anlam karışıklığının Mazon ve Yunanca göğüs anlamına gelen mastos kelimelerinin benzerliğinden geldiğini öne sürmekte. Tabii tüm bu açıklamalardan sonra Amazon denilince akla ilk gelen figürlerden birisi kadın bedeninin en önemli sembolik göstergesinin birinin meme olması. Bu yüzden özellikle memesinin birisi olmayan erkeksi, vahşi, acımasız, saldırgan ve kitojen imaj mitosla verilmek istenen kadın tipidir. Yani artık o erkeğin yerine geçmek isteyen ya da yok etmek isteyen bir katledendir. Bu eril Ege toplumunun zihninin karanlıklarından kopan ve kontrol edilemeyen ataerkil düzene karşı gelen kadın imgesidir. Görülüyor ki ilk kuşak feminist teorinin ortaya koyduğu ataerkil toplum mitinden oldukça uzak bir görüntü sunuyor bize. Aslında kurdukları mitolojik toplumsal yapıya baktığımızda erkeklerin kurduğu ataerkil toplumlardan farkı olmadığını apaçık görebiliyoruz. Ortak paydada iktidar, hiyerarşi, sınıflı toplum, emek sömürüsü, cinsiyetçilik gibi ki buradan da kadın erkek olsun kimin egemen olduğu fark etmeksizin ataerkil toplumsal sistemin vazgeçilmez unsurları yine varlığını sürdürmekte olduğunu görüyoruz. Milattan önce 5. yüzyıla baktığımızda klasik Yunan edebiyatında Amazonlar istisnasız her zaman kadınların olması gerektiği düşünülenin tam tersi bir konumda temsil edilirler. Evlenmeyi ya da erkek çocuk sahibi olmayı reddederler ve aynen erkekler gibi savaşa giderler. Özgürlüklerine aşırı düşkündürler ve sadece erkeklerden ayrı olmakla kalmaz, aynı zamanda onlara karşı güçlü bir düşmanlık da beslerler. Yunan imgeleminde Amazonlar kadınların erkeklerin bakıcısı, besleyicisi şeklindeki rollerini terk edip bunun yerine erkeğe has özellikleri kendilerine uyarlayarak ortaya çıkan yok edici güçleri temsil ediyorlardı. Biraz önce de Homeros'un İlyada'sında bahsettiği durumu açıklar nitelikte. Milattan önce 8. yüzyılda Amazonlardan ilk bahseden, yani yazılı kaynakta ilk bahseden kişi şair Homeros'un İlyada'sıdır. Ama zaten yüzyıllar boyunca ağızdan ağza dolaşan efsaneler arasında yerini almıştı. İlyada'da Amazonlar Troyalıların müttefikleri arasında geçmekteydi. Homeros İlyada'da Amazonların kraliçesi Penthesileia'yı Aşil tarafından bozguna uğratılması ki Penthesileia erkeklerin kahramansı özelliklerini yüklemesi de bir şeyi değiştirmedi. Yine Homeros İlyada'sında Kral Priamos'un Frigya'da Amazonlara karşı yapılan bir savaşa katıldığından bahsetmektedir. Josine Blok'a göre burada yine Amazonlara bahşedilen anti-aneirai sıfatının feminen bir isim için eril bir yapı olarak kullanılması Amazonların eril yönlerine vurgu yapmak içindir. Zira anti-aneirai sıfatı iki anlamda çevrilebilir. Birincisi anti yani karşıt anlamda erkek olmayan ya da erkeklere karşı olan anlamına gelirken ikinci anlamı ise eşiti gibi olan anlamına gelmektedir. Ama Homeros'un burada anti-aneirai sıfatını erkek gibi anlamıyla kullandığını da belirtmekte. Dikkat ettiyseniz hep rahatsız edici ve birbirinden tezat durumlar ortaya çıkıyor. Eva Kelus'a göre de Amazon efsanesinde cinsiyetler arası savaşın ilk örneğini ve klasik Atinalı toplum mitlerinin öncülüğünü buluyoruz. Aslında Eva bunu Phallus hükümdarlığı adı altında bir seminerde uzun uzun anlatıyor. Ve Yunan sanatındaki Amazonlara ilişkin 800'e yakın tasviri incelediğinde bu tasvirlerin erkeklerin taşıdığı kadın fobisinin en göze çarpan ifadesi olarak gösteriyor. 5. yüzyıl Atinalısı gözünü her nereye çevirse atacağı darbeler bazen kadının belirli bölgelerini öne çıkartıyordu. Bunlardan biri de memeydi. Bu darbeler hamile eşlerini döven ve özellikle cenini taşıyan şişik karına en sert şekilde darbeler indiren günümüz erkekleri ile de benzerlik gösteriyordu. Tabii ki Yunanlılar da efsanevi muhaliflerine göğüsten saldıracaklardı. Çünkü dişil güç ve incinebilirlik bir arada temsil ediliyordu. Amazon miti gerek erkek gerekse kadın bakış açılarını sırasıyla ele almamız durumunda ek olarak psikolojik bir anlam da üstleniyor. Erkek bakış açısıyla bu hakim konumdakilerin bilinç dışında gizli öç alma duygusunun bir ifadesi olarak görülebilir. Erkekler sadece besleyici memenin kendilerinden uzaklaştırılabileceğinden korkmuyorlar, aynı zamanda bu yokluğa neden olanın saldırganlığını da ifade ediyorlardı. Bu yüzden Amazonlar eril savaşçı rolünü haksızca elde eden canavarlar, cadalozlar ve doğa dışı kadınlar olarak görülüyordu. Aslında görülen o ki memenin yokluğu dehşete düşürücü bir asimetri yaratıyor. Bir meme dişi çocuğun beslenmesi için alıkonuluyorken diğeri ise erkeklere karşı şiddeti kolaylaştırmak için ortadan kaldırılıyor. Bununla birlikte Amazonlar olarak adlandırılan kadınlar burada psikiyatr Carl Jung'un genellikle bilinç dışında tutmayı başardığımız sosyal olarak toplumda kabul görmeyen davranışlara bir referans olarak gölgebenlik olarak isimlendirdiği şeyle temsil ediliyor. Gölgebenlik, bireyin bilinç dışında yer alan, toplum tarafından kabul edilmeyen veya bastırılan yönlerini ifade eder. Bu yönler genellikle toplumsal normlar veya beklentilerle çelişen, aydınlık bir şekilde ifade edilmeyen düşünceler, duygular veya davranışlar olabilir. Amazonlar olarak adlandırılan kadınlar bu gölge benliği temsil eden figürlerdir. Amazonlar güçlü, bağımsız ve savaşçı kadınları simgeler. Jung'a göre bu gölge benliği ifade etme süreci aydınlıkta yerini talep etmek anlamına gelir. Yani kadınlar toplum tarafından kabul görmeyen veya bastırılan özelliklerini ortaya çıkararak kendi yerlerini talep etmeye çalışırlar. Yani bir nevi Amazonları meydana getiren kadınlar aydınlıktaki yerini talep etmek üzere ortaya çıkıyorlar. Ama memenin kasıtlı olarak ortadan kaldırılması eylemiyle kadınlar korku ve saygı uyandıran güçlü birer yaratıklara dönüştürülürler. Memenin ortadan kaldırılması ve besleyip büyüyen dişilik ve saldırgan erkeklerin özelliklerinin ikisini bir arada barındıran biseksüellik yönündeki arzularını da akla getiriyor. Bu gerçekte erkekler için yenilip yutulması güç, nahoş bir imgelem. Çünkü kaynağında kadın fobisi var. Batı tarihi boyunca kadınların geleneksel cinsiyet rollerini ihlale yönelik olarak verilen her gözdağı da gerek yeni sınır ihlallerinin kötülenmesi gerekse geleneksel kadın rollerine sırtlarını dönen kadınların gözlerini korkutmak için Amazonların hayaletleri ortaya çıkarıldı. Şöyle bir mitolojik tarihe göz gezdirir dikkat edersek Amazonlar miti Fallus tanrılarının bereket tanrıçalarının yerini aldığı dönemde yazılı tarihe giriyor. Belki de Amazon figürü daha önceki dönemlerin artık Fallus saltanatına uygun düşmek üzere sakatlanmış ve önemi azaltılmış olan dişi ilahlarından geride kalanları içeriyor. Kötü meme, kötürüm edilen grotesk kutsallıktan arındırılmış haliyle varlık mücadelesi verirken tek meme ise iyi olanı analık ve besleyicilikle ilişkilendirerek sahip olduğu kutsal anlamı elinde tutmaya devam ediyor. Batı imgeleminde Amazon figürü memenin her iki anlamını da temsil etmek üzere varlığını sürdürmüştür. Amazon'a ilişkin kadın mefhumu göğüslerinde barındırdıkları kutsal ve kutsal olmayan güçlerin bir yansımasıdır. Tabi bu kutsal ve kutsal olmayan güçler mahremiyet, mülkiyet ve aile gibi kavramlar bazı sınırlamaların sonucunda ortaya çıkarlar. Bu açıdan bakıldığında aslında kültürüne atıfta bulunabiliriz. Şöyle ki kültür üretim ve kontrol demektir. Bu çoğunlukla ve özellikle de cinselliğin dizginlenmesi, kimi kurallara bağlanması anlamına da gelir. Uygarlık dünyasında erkek egemen yapı diğer türlerden farklı olarak sürekli birleşmeye uygun olan kadın cinselliğinin disiplin altına alınması gerektiğini düşünür ve icatları da hep bu yöndedir. Mülkiyet, mahremiyet ve aile gibi kavramlar bu sınırlandırmanın sonucunda ortaya çıkarlar. Erkek gönül rahatlığıyla tarlaya gitmek veya ava çıkmak istiyorken, çünkü aile olmak babalık şüphesini de beraberinde getirmişti ve kimse başkasının çocuğunu büyütmek istemiyordu. Bunun için de kadının sınırlarının kalın çizgilerle ve hatta duvarlarla belirlenmesi gerekecekti. Bu dayatılan zorunluluk aslında sanayi Devrimine kadar da devam etti. Güç gerektiren erkeklik rolüne karşı özgür kadın kimliği uygarlığı tehdit etmişti. Erkek için serbest olan öteki bedenler en başta kadın için yasaktı. Yapılan araştırmalar maskülen yani erilmeyen vampların yani erkekleri baştan çıkaran kötü kadınların yattığını ortaya koymaktadır. Ve bu başıboş kadınlar hep aforoz edilmeliydi. Yunanlılar da güçlü kadın fobisini yansıtmaktaydılar. Geleneksel kadın erkek ilişkilerinde kadının erkeğe ihtiyaç duyması kaçınılmazdı. Erkeğe ihtiyaç duymayan, kendi ayakları üzerinde durabilen, üstelik savaşçı bir kadın tipi Yunan erkeğinin kabusu olmalıydı. Bu kültür elbette ki kesik memeli kadındansa çok veya büyük memeli şişman kadını tercih etmekti. Hatırlarsanız bir önceki podcast'imizden Masalların Arkeolojisi 4 ve 5'te kadınların iklimsel koşullara göre nasıl şekillendiğini, bereket ve bollukta daha zayıf ama kışın, kıtlığın daha yoğun olduğu zamanlarda daha kilolu olduğunu gördük. Ve hepsinde de değişmeyen bir durum var. Kalçalar ve memeler tam da üreme durumuna göre şekilli ve hep yerli yerinde duruyordu. Sonuç olarak neresinden bakarsanız bakın Amazon mitosları erkek akla ait bilinç dışının kadın imajıdır. Erkeğin kafasındaki vahşi kadın arketipidir. Anaerkil korkular yani kitonik korkulardır ve tüm bunlar içinde kadın düşmanlığını barındırır. Yani mizojinidir. Buradan bakılınca dünyanın her neresinde bir insan topluluğu kurulduysa bu topluluklar başlangıçta muhakkak matriarkal yani anaerkil gözüküyor. Yani babaların ve erkeklerin değil annelerin ve kadınların egemen oldukları bir toplum olarak gözüküyor. Böyle bir toplumda kadınların dünyaya çocuk doğurdukları için daha değerli oldukları görülüyor. Başıyla sonu arasında geçen bu 9 ay ise erkeğin bu süre zarfında bir payının olmadığını gösterecek kadar uzun. Ama bakın erkekler kendilerince bu ikinci sınıf durumu nasıl yenmişler? Bunu Amazonların anaerkilden ataerkiye geçiş mitiyle de anlayabiliriz. Bu mit şöyle gerçekleşiyor. Söylentiye göre geri yaratıklar olarak kabul edip hizmet işlerine koşturdukları erkekler bir gün bir yolcudan Zeus adında yüce bir erkek tanrının ortaya çıktığı haberini aldı. Sonunda erkekler döllenme olayında baskın rolün aslında erkeğe ait olduğunu, erkeğin tohum, dişin ise sadece tarla olduğunu söyleyerek övünmeye başladılar. Yani bir başkaldırı olmak üzereydi. Ve erkeklerin isyanı ile yüz yüze kalmak istemeyen Amazonlar gizlice buluşarak erkekleri yok edip üstünlüklerini koruma kararı aldılar. Gece vakti de bütün yetişkin erkekleri öldürüp erkeklik organlarını keserek ana tanrıçaya onu döllemek için sundular. Bu mitin dikkat çeken yönü ise çocuk doğurma olayında erkeğin yerinin anlaşılmaya başlandığı sıralarda ortaya çıkmış olma olasılığı. Tabii bir de bu mit bana Kadınlar Ülkesi kitabını anımsattı. Şöyle ki 1915 yılında Perkins Gilman, Kadınlar Ülkesi ya da Kadınlar Yurdu adında komik ancak huzursuz edici bir hikaye yayınladı. Hikayenin adından anlayacağınız üzere hikaye sadece kadınlardan oluşan ve 2000 Yıldır varlığını sürdüren, dünyanın henüz keşfedilmemiş bir bölümünde yaşayan bir millet hakkındaydı. Temiz ve toplu, işbirliğine açık, huzurlu, sürdürülebilir tarımı ve leziz yemeklerinden sosyal hizmetler ve eğitime kusursuzca planlanmış bir toplum. Üstelik bunların tümünü tek bir mucizevi icat mümkün kılmıştı. Böylelikle tarihin en başında kurucu anneler partenogenez tekniğini çözmüşlerdi. Yani hikayelerdeki kadınlar nasılsa hiçbir erkek dahil olmadan yalnızca kız bebek doğuruyorlardı. Görülüyor ki kadınlar yurdunda da aslında seks yoktu ve gidişat pek normal gözükmüyordu çünkü sonunda bir erkek çocuk dünyaya geliyordu. İlk bakışta Yunan mitleri ve hikayeciliğinde de etkileyici görünen sayıda güçlü kadın karakterler bulunuyor. Gerçek hayatta ise kadınların hiçbir siyasi hakları yoktu. Ekonomik veyahut toplumsal bağımsızlıkları ise oldukça sınırlıydı. Atina gibi bazı şehirlerde evli ve saygın kadınlar evin dışında neredeyse hiç varlık göstermiyorlardı. Ancak özellikle Atina tiyatroları ve daha genel olarak Yunan hayal gücü bizim hayal dünyamıza bir sürü unutulmaz kadın karakter hediye etti. Medea, Klemmastia, Antigon gibi kadın karakterler oluştu. Ancak bu karakterler rol modelleri değildiler. Çoğu zaman gücü etkin olarak kullanan değil, istismar eden kişiler olarak tasvir ediliyorlardı. Gücü elde ediş biçimleri etraflarını ve devleti kaosa, ölüme ve yıkıma sürükleyecek biçimde gayri resmi bir duruma dönüşüyor. Bu kadınlar özellikle Yunan bağlamında kadın dahi sayılmazlar. Biraz önce de anlattığımız gibi daha çok melez, birer canavar ya da cadı gibiydiler. Ve hikayelerinin arasında yatan sarsılmaz mantık güçlerinin elinden alınıp bu kadınların ait oldukları yere gerisin geri göndermeleri gerektiğini söylüyor. Dahası Yunan mitlerinde kadınların gücü kullanılarak yarattıkları yıkım gerçek hayatta varlık göstermemelerini haklı çıkarıyor, erkeklerden oluşan yönetim biçimlerini meşrulaştırıyor. Bugüne ulaşabilmiş en eski Yunan dramalarından biri olan Asilos'un Agamemnon'unu bir düşünün. İlk kez milattan önce 458 yılında oynanan bu oyunda anti kahraman Klemestia'nın bu ideolojiyi tamamen kişileştirdiğini göreceksiniz. Oyunda Klemestia'nın kocası uzaklarda Truva Savaşı'nı sürdürürken şehrinin etkin yöneticisi haline dönüşür. Bu esnada da kadın olmayı bırakır. Asilos, Klemestia'nın tasvir ederken defalarca erkek terimleri kullanır. Dilini erkek dilinden ödünç alır. İlk birkaç mısrada örneğin Klemestia'nın karakteri Androboleon olarak tanımlanır. Androboleon nedir diye baktığımızda derli toplu olarak tercüme etmesi zor ama erkek gayretiyle veyahut erkek aklıyla olarak çevirebileceğimiz bir tabire geliyor. Ve elbette Klemestia'nın gayrimeşru olarak elde ettiği güç Agamemnon'u dönüşünde banyoda öldürmesiyle yıkıcı bir hal alır. Patriarkal yani ataerkil güç ancak Klemestia'nın çocukları onu öldürmeyi planladığında iade edilmiş olur. Amazonların Yunan yazarlar tarafından dünyanın kuzey sınırında bir yerlerde gerçekleştiğini söyleyen yarışlarına dair kurgu hikayelerde de benzer bir mantık vardır. Kadınlar ülkesinde gördüğümüz huzurlu düzlüklerinden farklı olarak daha şiddete yatkın, militarist olan canavar ordusu Amazonlar, uygar Yunan dünyasını ve erkeklerini yok etmek ve tehdit etmekle meşguldüler. Bu Amazonların gerçekten var olduğunu ispatlamak için korkunç büyüklükte bir modern feminist enerji harcandı. Bütün bu emekler gerçekten de kadınlar tarafından ve kadınlar için yönetilen tarihsel bir toplumun varlığını ve bunun bize sunduğu çekici imkanları ispatlamak içindi. Acı gerçek şu ki Amazonlar eski Yunan'a dair bir erkek uydurmasıydı. Temel mesaj şuydu: İyi bir Amazon ancak ölü bir Amazondu. Veyahut kadınlar ülkesindeki Terry'e sormamız gerekirse en azından yatakta ehlileştirilmesi gerekiyordu. Altta yatan ders ise her zaman erkeklerin uygarlığını kadınların pençelerinden koruması gerektiğiydi. Bazen nadir de olsa eski kadın gücüne dair daha olumlu bir örneğin elimize geçtiği de oluyor. Bunlardan biri modern sahnenin vazgeçilmezlerinden olan ve genellikle baş kadın karakterinin adıyla Lysistrata olarak bilinen Aristofanes'e ait bir komedi. Milattan önce 5. yüzyılda yazılmış bu klasik, entelektüellik, dişi feminizm, savaşı durdurma gündemi ve zamanında akademisyen Jormungandr'ın dilimize kazandırdığı haliyle sağlıklı bir dozda kadınsılık içeriyor. Lysistrata hikayesi eski Yunan'da geçen bir seks grevi hakkında. Lysistrata'nın liderliğinde kadınlar Sparta ile uzun süredir devam eden savaşı durdurmak için kocalarıyla onlar savaşı bitirene kadar seks yapmayı reddediyorlar. En sonunda yaşadıkları zorluklara daha fazla başa çıkamayan erkekler kadınların taleplerine kulak verip barışı sağlamak zorunda kalıyorlar. Bu size hangi filmi hatırlattı bilmiyorum ama bana Müjde Ar, Şener Şen ve İlhan Yüce gibi usta oyuncuların yer aldığı ve yönetmenliğini Kartal Tibet'in senaryosunun Başar Sabuncu tarafından yapılan Şalvar Davası adlı filmi hatırlattı. Ki araştırdığımda da öykünün Aristofanes oyunundan alındığını gördüm. Şalvar Davası filminde de erkeklerin eril davranışlarından, tembelliklerinden ve cinsel isteklerinden bıkan kadınlar erkeklere ders vermek amacıyla başrol kahramanımız Elif tarafından, yani Müjde Ar tarafından biçimlendirilir ve örgütlenirler. Tabii Lysistrata oyununun günümüze uyarlanmış farklı versiyonları da çizgi roman ve film şeklinde var. Yine mesela bunun tam tersi olan Atina şehrinin koruyucu tanrıçası Athena da genelde olumlu biçimde anılır. Maalesef ki gerçek pek de öyle değil. Athena'nın kadın tarafında yer alıyor gibi göründüğü doğru. Ancak eski bağlamında gözden kaçırılmaması gereken en önemli şey Athena'nın da eski Yunan anlamında kadını simgelemediğiydi. Bir kere savaşmanın tamamıyla erkek işi olduğu bir dönemde bir savaşçı kılığında karşımıza çıkıyor. Ki bu problem Amazonlarda da var. Üstüne üstlük kendisini doğuran bir kadın bile değil, Athena direkt olarak babası Zeus'un kafasından doğuyor. Athena kadın ya da değil, kadının tamamıyla yok edildiği ideal erkek dünyasına dair bir bakış sunuyor bize. Yani geldiğimiz nokta basit ancak çok önemli. Ve Athena'nın birçok tasvirinde vücut zırhının tam ortasında göğüs kalkanına tutturulmuş, saçları kıvrılan yılanlardan oluşan bir kadın kafası bulunuyor. Bu Gorgonlar olarak bilinen üç hayali kız kardeşten biri olan Medusa'nın kafası ve kendisi erkeklerin kadın gücünün sembolize ettiği korkunç tehlikeler üzerindeki kontrolünün en önemli sembollerinden biri. Medusa'nın kesik kafasının bu kadınsallıktan epey uzak, tanrıçanın göğsünde bir aksesuar olarak taşınması elbette tesadüf falan değil.
Medusa'nın hikayesinin türlü eski versiyonları mevcut. Ünlülerinden bir tanesi Medusa'nın bir Atina tapınağında Poseidon tarafından tecavüze uğrayan, uğradığı saldırı karşısında bir de ceza olarak yüzüne bakan herkesi taş etmeye mecbur kılınan korkunç bir yaratığa dönüştürülen güzel bir kadın olduğunu anlatıyor bize. Alın size namusumu temizleme zırvalıkları. Daha sonra bu kadını öldürmek kahraman Perseus'a layık bir mücadele olarak karşımıza çıkıyor ve Perseus Medusa'nın yüzüne bakmamak için parlak kalkanını bir ayna gibi kullanmasından sonra Medusa'nın kafasını kesiveriyor. Sonra kahramanımızın kestiği bu kelleyi taşlaştırma gücünü ölümünden sonra dahi koruduğu için bir tür silah olarak kullanıyor. Sonra da Athena'ya sunuyor. Çünkü kalkanını da sergileyebilsin diye. Buradaki mesaj da apaçık. Tanrıça Athena'ya öyle dik dik bakmamaya özen gösterin. Çok tanıdık değil mi? Bu yılansı saç tellerinin fallik bir güce yükselişi sembolize ettiğini görmemiz için Freud'a ihtiyacımız yok. Bu erkeğin hakimiyetinin kadının gayrimeşru gücü karşısında olanca şiddetiyle kurulduğu klasik bir mit kurgusu. Ve kültürü ve sanatı bu mitleri hala aynı bu kodlar üzerinden ziyaret ediyor. Medusa'nın kanayan kesik başı modern başyapıtlarımız arasında sık sık gördüğümüz bir sahne. 1598 yılında İtalyan ressam Michelangelo Merisi de Caravaggio kesik kafanın gerçekten olağanüstü bir versiyonunu söylenene göre kendi yüz hatlarıyla resmetmişti. O resimde dehşet içinde çığlık atıyor, her tarafından kanlar fışkırıyor, başında yılanlar hala kıvranıp duruyordu. Bundan birkaç on yıl önce heykeltıraş Cellini, Perseus'un bugün hala Floransa Piazza delle Signorita'da duran büyük bronz bir heykelini yapmıştı. Kahraman Medusa'nın çarpık ölü bedeninin üstünde tepiniyor, kanlar içindeki kesik kafasını gururla havaya kaldırıyor. Burada olağanüstü olan bu baş kesme eylemi bugün hala kadın gücüne dair karşıtlığın bir sembolü. Batı dünyasından örnek vermek gerekirse Angela Merkel'in, Hillary Clinton'ın kafası Caravaggio'nun tasvirin üzerine defalarca oturtuldu. Kadın cinsiyetiyle tanımlanan şiddeti tüm tezahürleriyle kavramak biraz zaman alabilir. Ancak kadınların güçten uzak tutulmasına dair kültürümüze gömülmüş kodların varlığına, bunların klasikler dünyasından uyarlanmış prensiplerle meşrulaştırıldığına tanık olmaktayız. Amazonlar da bunlardan birisiydi. Ben Uçan Salyangoz, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Efsanelerdeyiz, buradayız, buradayız. Biz Amazon kadınlar, küllerinden doğan yıldızlar, dünyayı titreten akımlar. Efsanelerdeyiz, buradayız, buradayız.